Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sıcak suyla turşu nasıl kurulur onu anlatacağım. Ben devamlı sıcak suyla turşu kuruyorum. Kesinlikle yumuşama olmuyor. Ee, ve ben turşumu kesinlikle dolap dışında tutmuyorum. Dolabınızda eğer muhafaza ederseniz daha da güzel uzun vadede kalıyor. Bu yüzden ben e, hiç dolaptan çıkartmıyorum yaz kış. E, ilk günkü gibi tazelikte ikram etmiş oluyorum. E, sizlerle de bu tarifimi paylaşmak istedim. E, ölçümde ise ben çok sirkeyi sevmiyorum. O yüzden iki su bardağı sirke kullandım. iki buçuk yemek kaşığı e, limon tuzu ve beş yemek kaşığı tuz oranında e, bir miktar belirledim kendime. Fakat e, siz eğer sirkeyi daha çok seviyorsanız sirkenizi yoğun koyabilirsiniz. Hani ölçünüz biraz da e, sizin damak tadınıza bağlı. Bu yüzden e, benim ölçülerim bu şekilde. Yapmak isterseniz gönül rahatlığıyla bu ölçüleri kullanabilirsiniz. Ee, en çok sorulan sorulardan bir tanesi de sıcak suyla işte turşular yumuşamaz mı? Ee, onlardan çok korkuyorlar. Fakat tam tersi, kaynar su onu pişirdiği için daha da sertleşiyor. Ee, ben sıcak suyumu ve malzemelerimi döktükten sonra e, iki gün dışarıda bekletiyorum. Turşu artık sararmış vaziyeti alıp renk birbirine karıştıktan sonra iki gün sonra dolaba koyuyorum. Çürüme var mı yok mu görmeniz için de bir ay sonraki haliyle çektim. Ee, bakın bu da bir ay sonraki hali. Renk birbirini artık tamamlamış. Turşumuz tadını almış vaziyette. Bir ay sonra bile ilk günkü gibi. Bakın herhangi bir yumuşama yok. Bizim için e, lezzeti kadar görseli de önemli olduğundan biz bu şekilde yapıyoruz. Çok severek de yiyoruz. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.